Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 6-12 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, hafta boyunca Koç burcunda ilerleyen Güneş, Merkür ve Uranüs özellikle eviniz, yaşadığınız yer, ailenizle ilgili konularda bazı hızlı gelişmeler ortaya çıkarabilir. Buradaki Uranüs bazı sürpriz durumlarla karşılaşabileceğinizi de işaret ediyor. Beklemediğiniz ani bir misafir evinize gelebilir örneğin. Bunun yanı sıra anne baba, ebeveynlerle ilgili bazı ilginç haberler gündemde olabilir. Bir süredir satılmasını beklediğiniz bir mülkünüz aniden alıcı bulabilir ya da ev taşınmak istiyorsanız ya da bir kiracı arıyorsanız bunlarla da ilgili sürpriz gelişmeler olabilir. Ayın 8'inden itibaren Jüpiter'in de Aslan Burcu'nda ileri harekete dönmesi size finansal konularda da destekleyecek sevgili oğlaklar. Ayın 6'sında Ay Akrep Burcu'nda olacak. Haftanın ilk iki günü arkadaşlarınız biraz daha gündemde olabilir veya bazı sosyal konular, grup çalışmalarına yönelebilirsiniz. Ayın 8'inde Ay Yay Burcu'nda olacak. Hafta ortası kısa bir dinlenmek, biraz mola vermek için daha uygun şartlar var. Geri planda kalmak, dinlenmek, yalnız kalma ihtiyacı artabilir. Ayın 10'undan sonra Ay Oğlak Burcu'na geçecek ve hafta sonuna daha enerjik başlıyorsunuz. Kendinizi biraz ön plana alabilirsiniz. Dış dünyada göstermek isteyebilirsiniz. Ayın 11'inde Venüs burç değiştirecek. Boğa burcundan ayrılıp İkizler burcuna geçecek. Venüs 8 Mayıs'a kadar İkizler burcunda ilerleyecek sevgili Oğlaklar. Günlük yaşamınız, iş ve çalışma koşullarınız Venüs'ün yardımıyla biraz rahatlayabilir. Bazı yardımlar alabilirsiniz, destekler alabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili, kişisel bakımınızla ilgili konularda da Venüs'ün burada size destekleri olacak sevgili Oğlaklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz